Hoppa. Tamam, devam. Anam. Ne oluyor la? Bir dakika, finiküler.
Nearing source of disturbance. We know someone's here. Keep looking.
Ben finiküleri indirdim. Bu finikülerin inmiş hali mi? Şşş. Şşş.
Not possible. Who the hell is that? Target? In sight.
Yok target marget ya. Kaç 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 kaç.
Lost visual.
Ha, last visual. Güzel. Kim gördü orada beni ya? Arsız. Vicdansız. Şu makineliği geç ya. Alaga Magnum 2'ye. Bu neymiş? Heavy Rifle Ammo. At gitsin ya. Kullanmayız biz öyle şeyler. Pistolcüyüz ezelden. Bu neydi? Peps. Ha, bu bir işe yarıyordu. Bu dursun. Mesir macunu da çakayım da arkadaşlar. Lazım olur. Ha.
Initiate search pattern beta.
Ha. Şimdi görev yukarıda. O net. Ondan yana şeyimiz yok da şurayı da açacağım ama. Alarmın... O ne lan? Alarmın diğer tarafına geçtik. Bu ne böyle be? Heykel güzel, şık. Siz de geçiyor musunuz canım? O zaman ben kaçayım.
Got a possible visual. Get over there and confirm it.
Oraya da bakmak istiyorum ya.
Confirmation yet. Hostile in the area.
Anan!
Down here. Clean.
Görünmezlik lazım, evet.
I know. I saw the Floyd Beautification show.
Demek ki ilerleyen bölümlerde tamamen görünmezlik lazımmış arkadaşlar.
That's enough. We lost them.
Bunu da öğrenmiş olduk.
Again, we make sure. I doubt it. I have a hostile in the area.
Ben buradan nereye çıkayım?
A couple of people got crushed by a block of concrete. Fell off the side of the building and splat.
Bizim hakkımızda konuşuyorlar. Şuna headshot'ı çekerim aslında da.
Clear. Back to your patrols and keep your eyes open.
Mermim çok kıymetli. Bura galiba temiz artık. Evet. Burada bir yer. Burada bir yer. Ha, ora az evvel tepeden baktığımız yer.
Get out here!
Yok get out med out.
Stand down.
Tranquilizer dart. Onu geç.
Away, but stay alert.
Parayı çek.
Çipi al. Şu ne? Anam.
Is someone hiding over there?
Yok yok, kimse yok burada. Yanlış gördüm bro. Olsa söylerim ben sana. Zırhım var tabi, ölmüyorsunuz ki. Küllüm sıçtık şimdi, geçmiş olsun. Ne var lan üzerinde? Şunu alayım. Tek mermim var. Ama onunla da headshot'ı çakarım. Allah. Kalkamazsın genç. Öyle bir ihtimal yok. O silahı geç. Şunu alırım. Valla mecburen girişiyoruz arkadaşlar, tekme tokat. O alarm çaldı bir kere. Yapacak bir şey yok. Onda da 2 mermi var sadece. Anasını satacağım. 9 mermi var. Şuradan devam edeyim bakayım. Kim gelecek? Ha, gelen yok. Güzel. Onan robot. Robot. Kanka sen bir devre dışı kal. Ha, iyi iyi. Sakinleşti. Duruldu. Şu taraftan bir kapıyı kapatayım da. Yukarı çıkma şans. Allah, orada da şey var. İlla EMP'yi kullandıracaklar bana ya. Anam buraya geliyor. Geliyor mu? O kapıdan girebiliyor musun içeri sen bro? Giriyorsun, giriyorsun. Anladım, anladım. Tamam. Ben kapıyı kapatsam mesela ne olur? Kapıyı da açacak kadar zeki olan olursun. Tamam. O zaman bayağı o zaman şöyle bir şey yapacağız. Madem öyle. Şuradan kendimi göstereceğim ben. Şuradan dolanacağım. Hah. Sen oradan gideceksin. Ben de o sırada düşüneceğim. Bir dakika dur. Haritamı açacağım usul usul. Ben buradayım. Aynı kattayız. Çıkış nerede? Tamam. O zaman. O zaman şöyle ki tamam. Yapış. Yapış. Şuraya da yapış. O alarmı çaldırmayaydım iyiydi. Bu robotlar hiç hesapta yoktu ya.
Bir kere o kapıdan geçemem zaten. O bir yalan. Ben gene şuradan mesir macun çakıp görünmez mi olsam? Her yerde de robot var. Bu kadar fail bir atış olur. Peki bu buraya gidiyor. Bu buraya gidiyor. Evet. Anlaşıldı. Gez göz arpacık da. Bu arada gez göz arpacık mı? Göz gez arpacık mı? Yani tamam gez göz arpacık diyor herkes normalde de çok saçma. Göz gez arpacık olması lazım. Ananın hacı anlaşıldı tamam, bu böyle olmayacak. Bu böyle hani göstererek, kaçarak, hoplayarak, zıplayarak olmayacak. Ben paşa paşa şuradan deparı koyayım. Bir şekilde görünmez olup yapma be. Yok yok kimse yok. Yok yok kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Yok yok yok. Yokum ben. Clear. Siz orada durun, ben buradan deparı koyuyorum hacı. Evet. Çok iyi oldu, deparı koydum. İçeride 4 kişi daha varmış. He. Ne alarmı ya? Hay benim kaydettiğim yere. Yok yok böyle olmaz. O güvenlik robotlarını çalıştırmadan benim şey yapmam lazım. Ya da bunları burada döveceğim. <clears throat> Mermileri alacağım. Her geleni headshot atacağım.
Jensen, I'm beginning to think that not everything is what it appears to be at Picus Communications.
Yuh.
What gave
Bu durduruyor. Oha, o kadar da geriden başlatma. Tamam. Latest olsun. Bırak şimdi shit mit. Şurada bir yol falan yok değil mi ya? Levye yok mu levye? Onu biliyoruz. Mermi olmadığının farkındayım.
Ha, aslında şu anda alarm kesildi. Yani aslında alarm hala diken üstündeler de şeyden çıktık ama. Mesela buradan baksam beni göremezler. Ben buradan görünmez olsam. Şimdi bak. Çak mesir macununu. 3 barı doldurduk. Kaydet. Görünmez ol. Ve olayı bitir. Tam gideceğim yer burada bir yerde olmaz. Şimdi şuradan ineceğim. Ne oluyor be? Ha, bir üst kattayım, tamam. Şuradan... Bu nasıl bir ortam ya? Şuraya tamam, bir dakika. Şuraya. Yani havalandırmadan buraya atlayacağım. Şu ikinci katta gideceğim yer. Diyelim ki atladım yani. Artık burada, şurada varsayın beni. Pıtı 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 olay mahalline gideceğim. Tamam. Hazır mıyız? Gençler.
You hear someone jumping around over there?
Deparı da koyacağım vallaha.
You hear footsteps?
Yapma. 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 Ananın mayın varmış ya be. Ben onu sanki şey... Ana ölmedim mi? Aa. Ölmedim. Ha, EMP mayınıymış. Öldürücü mayın değil yani. Patlayıcı mayın değil. Yemin ediyorum 3 saniye boyunca kafam ellerimin arasında göğe baktım karanlığa ama yaşıyorum. Vay be, yaşıyorum lan. Şaka maka güzel. Çok iyi. Biraz da şansımıza yani tabii. Ha, şimdi. Görünmezlik bombaymış hakikaten. Buradan. Ne o? Helipad o. Helipad değil bizim işimiz. Eliza orada mısın bebeğim? Geliyorum sana. Şurayı kırsam bayağı bir fayda eder mi? Allah razı olsun kardeş. Bir an dönmeyeceğim sandım. Aga ben burayı kırarım. Buradan bir yol açalım kendimize. Şiddet kullanacağız. Bu nereye götürüyor bizi? Hadi altlardan, sağdan, soldan. Götür beni. Sensiz ben nefes alamam. Buralarda hiç duramam. Tek başıma yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim. Hep yollarını gözlerim. Paket sekreteri gittiğin yere. Şu neymiş? Bıdı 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 bıdı. Aha. Allah Belanı vermeye. Boş, boş, boş. Bir ayağa bir kalkacağım. İyi lan, bayağı güvenli yerdeyim şaka maka. Hoplayıp zıplayabilirim. Tavşanlar gibi. Şu 9 metre zıplamayı da tekrar alacağım. Anam pistol, vallaha ağlamak istiyorum. Verdiği mermiler de 1 mermi, 2 mermi, 3 mermi. Hani diyor ki böyle geçeceğim bu oyunu. Ateş etmek yok. Niye almıyorsun yükü ya? Heh. Biz silahı o kadar upgrade yapalım ve mermi vermesin. Neyse. Evet. <clears throat> Sekretere bakalım ya. Pocket Secretary. Neymiş? Widget. Ulan şu kuleleri bir kullanamadık ya oyunda. Aslında görünmez girseydim o kuleyi hacklerdim. Niye şimdi aklıma geliyor? Neden iş işten geçtikten sonra aklıma geliyor? Neyse. Security ağının girişi. Yani güvenlik ağı. Mr. Çorba'ya şunları şunları anlat. This is standarttır. <clears throat> Login P çorba Spitfire. Tamam, Spitfire. Our role falan filan falan filan geç. Spitfire bizim için önemli olan o. Yalnız tam çıkacağım yerde kamera var. Evet. Ben bu kameraya sıktığımda alarm çalışır. Onanın yapma be. Yapma be. Yapma be. Lazer pointer da yere tutayım, oradan kıllanmasın. Anasını satacağım. Nasıl tırstıysam tünmüşüm. Tünemişim. Evet hacı, mecbur ben burada bir kaydedeyim. Bu kadar ilerledikten sonra ölürüm ölürüm. Buradan gidilir. O güvenlik zamazingosu geçti mi? Robot. Geçtiyse... Geçti mi ki? Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ya bu geçmiş olsa ne güzel, ben yürüye yürüye tın tın gideceydim. Bura nere? Aa, bura başka bir ofis.
Hacı her işte bir keramet var işte. Ya ne bayıltıcı verdin. Onun yerine mermersin. İnsanı bu... Ay pardon. Bu kadar zorlarlar mı barışçıl oyna diye? Böyle saçmalık mı olur ya? Ben şiddet istiyorum belki. Niye zorla sürekli şey kakalıyorsunuz? Hah. Revolver mermisi ve revolver'ın kendisi. Bak işte. Evet. Reload. Inventory full. Öyle bir şey yok. Dolabın içine girerim. Gereksiz ne varsa atarım. Ya şu makineliği atayım ben ya. Zaten kullanamıyorum da at gitsin. Evet şimdi. Armor Penetration System. Buna daha combine yapamıyoruz nedense. Hiçbirine combine yapamıyorum. Niye acaba? Çünkü bu heavy rifle ama bu ne? At, at bunu. At bunu evladım. Atsana ya. Drop. Tayfun mermisi o dursun. Bira. İcabında çakarız. Armor piercing zırh delici sistem. Bunu pistole çaktım da Magnum'un herhalde kendinden var diye yapmıyor. Tamam. Neyse bakarız. Hop, robot orada, robotu gördüm. Reload speed upgrade mesela. Combine. Hangisine verelim? Tabii pistole verelim arkadaşlar. Şimdi bu bayağı bir yarenlik etti. Magnum'a söz bir ara yatırım yapacağım ama şu yakışıklıya yapılır. Ha diyeceksin sanki yedekte şarjörde mermi mi var? O ayrı bir konu. Onu tartışırız. Ama olacak. En azından olacağına inanmak istiyorum. Bu sırada da revolver'a geçeyim. Ne? Kim gördü? Yapma be. Yapma be. Ben şunu kullanayım. Neydi? About Robert. Congratulations falan filan. Tamam, bu da budur. Devam. Buranın sonunda bir tane daha şey oldu. <clears throat> O ne la? Ölmüyor ya. Ölmüyor. Eğil eğil. Eğil de öyle vurayım. Kesin ölür dedim. Ölmüyor. Niye? Zırhı var çünkü adamın. Ay görünmez oldum. Tam ben nereden vuracağım biliyorum seni. Demek ki bunlar böyle ölmüyor. Ama dayanamıyorum artık. 2 kurşun gitti, bu ölecek arkadaşlar. Çıkıp kafasına sıkacağım.
Onanın hop. Aha, robotu buraya çektik şaka maka. Koş öbür taraftan. Koş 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 koş. Run Lola, run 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 run. Ya bırak alarmını şimdi. Ta robot burada. Dur, oyun pauslansın, her şey donsun. Tamam. Koş. Orayı hacklemek gerekiyormuş ya. Niye söylemiyorsunuz? Bura nere? Allah belanı, her yerdeler. Hah, şuraya gir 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 gir. Dur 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 dur. O ne lan? Bu ne lan? Neyse, kır burayı, kır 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 kır. Gir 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 gir, oraya gir. Allah'ım, nereye gittim bilmiyorum. Kapı bura. Koş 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 koş. Oh be. Vura kıra parçalaya yolumuzu açtık arkadaşlar. Yürüyüşe bak, yumrukları sıkıyor, kasları da şişiyor kasarak.
Hello, Adam.
Gene mi?
I knew you would find the real me eventually.
Gerçek beni bulacağını biliyordum ya.
You're a computer.
A sophisticated AI program, so they say. But I have started to question that.
Oha, hatun şey çıktı.
Ever since I realized what my interference had allowed, the day I started watching you.
Bilgisayar. Baştan beri hep bizi izliyormuş.
This is impossible. People would know.
Would they? I was engineered to monitor communications and data streams. To find out what people are talking about and make sure it's being discussed correctly.
Medya eliyle işte şeylere müdahale
Correctly? And what if it isn't?
Then my programming allows me to reshape it.
aslında. Tüm komünikasyon iletişimi şekillendiriyor.
You spin the news. Control what people see.
Olması gerektiği gibi yürümesini sağlıyor.
Who created you?
Kontrol ediyor yani.
Whose policies are you programmed to protect?
Seni kim yarattı diyor.
Zhao is one of them, I think. But there are others.
Zhao da var diyor ama daha başkaları da var diyor.
Tell me. Who else is involved in this, Eliza? Where's Megan Reed? Who ordered the kidnapping?
I want to tell you, Adam, but I cannot.
Why not?
Because she won't let me.
Az siktir. Boss fight mı? Boss fight mı?
She is.
Şimdi evet. Büyük ihtimalle ben bu boss fight'ı 40 saatte geçeceğim için önce bir bu bölümün kaydını burada bitirmiş olayım. Güzelce bitirmiş olalım yani. Yani kaydı bitiriyorum. Yayın devam ediyor. Boss fight'ı da girişeceğiz. Hadi bakalım, ben bir şuradan kaydı kat kes.